Abi beyaz zebra glow, pembe zebra glow.
Ben de yok.
Bir de açıkta balık, uzakta yani. Dün akşam üzeri abim buradan almış, doğru söylüyor. O yemli atan da öyle diyor. Deniz bozmadan diyor güzel balık yaptı diyor. Abi o balıklar habire geçecek buradan. Bak görürsün. En azından işareti aldık. Hava kararına kadar çıkmam buradan daha. Sana da var mı şey?
Yok abi ya.
Gelir gelir.
Nasip. Dün akşam yapmış.
Nasip.
Hava kararı.
Ha, öyle duydum. Öyle duydum. Evet, herkese yeniden merhabalar. Bir başka lüfer çinekop avıyla birlikteyiz. Güzel bir av olur inşallah. Oltası suda olan herkese şimdiden rast gelsin. Evet, yemli atan arkadaşlardan da izin aldık. Misineler karışmasın diye denemelere başlıyoruz. 30 gram Zebra Glow ve pembe ağırlıklı bijikle başladık. Rüzgar tersten esiyor, mesafe yapamıyoruz.
Bak ne oldu bak. İki balık aynı kancaya geliyor. Çekerken balıkların yarısı yok.
Ana.
Bir sarı kanat, bir kızı aynı yerden böyle sürüyor bak. Görüyor musun?
Yo, gördüm gördüm gördüm.
Aynı oradaydım.
Lüfer.
Burada bir arkadaş var, dedim buna balık vurmuyor nasıl? Gittim baktım birisi güzelmiş. Gittim baktım balığa bayağı çektim. Çekiyordum. Geri geldim dedim herhalde kalkan yavrusu. Hiç ne bulama ne bir şey. Kenara geldim beyaz.
He.
Bir baktım ki balıkların yarısı yok ikisi de. Hem de öyle vurmuş ki.
Lüfer koparmış.
He?
Lüfer koparmış abi onları.
Abi ufak lüfer bilen değil. İkisini bir bu iki, bir üst kancaya bir alt kancaya takılmış ya aynı hizadan kesmiş.
O aldatmasın seni. Lüferdir. Bir iki tane lüfer beraber saldırmıştır ona.
He.
Levrek olsa levrek yutmaya saldırır.
Yok bayağı büyük lüferler o büyük.
Tabi tabi abi, var 40 santim 45 santim balık var suda. Ha bir de bir şey dikkatimi çekiyor. Benim 250-300 metre ilerimde denizde karabataklar var. Bu karabatakları ben ne zaman görsem balık yakalıyorum. Şimdilik elimizdeki veriler balık tutacağımızı gösteriyor. Bakalım neler olacak.
Evet, geldi bir tane. Açığa attık. Hatta Türk öğün çalış mesafe yap diye bir espri yapacaktım size ama. Evet, balık şu an suyun üstünden zıplaya zıplaya geliyor. İnşallah alırız. İnşallah, inşallah. 6 numara kanca ve asist var. Evet. Güzel bir boy. Güzel bir lüfer. Bir daha bakalım. Sonradan eleştiriyorsunuz. Evet, bir 30 santimi geçmiş. Hemen ellerimizi kurulayalım. Yine mesafe yapmaya devam. Harabeler bir lüfer. Harabeler bir lüfer şu an. Lüfer abi, lüfer. Çok açıkta vuruyor abi. Vallahi billahi çok açıkta vuruyor. Aldı bak. Çinekop aldı. Mehmet abimiz kaptırdı bir tane balığa. Çekiyor inşallah. Aha. Ha, bu adam kurşun arkası atıyordu. Onun rapalası koptu.
Vallahi.
Bu senin mi?
Vay anasını ya. Ulan var ya. Ulan.
Abi yakalıyor işte. Jikiş yapmıyor değil mi bana sonra? <laughs> Atabildiğimiz kadar uzağa atıyoruz. Biraz aşağı batmasını bekliyoruz. Misinemizi kontrol ediyoruz.
Kısa kısa jerklerle sarmaya devam ediyoruz. Bu kısa jerkleri neden yapıyoruz? Çünkü jig düz sardığınız zaman düz gelir. Ama küçük jerkler yaptığınız zaman balık gibi yalpalayarak gelir. Siz tam tersini yapıyor olabilirsiniz ama ben hep böyle yapıyorum. Abi vuruş aldım. Evet, bir daha vuruş geldi. Sarımı yavaşlatıyorum. Balık peşinden gelsin diye. Evet. Balık geliyor beyler. Evet, attık. Biraz aşağı inmesini bekledik. Küçük jerkler yapıyoruz şimdi. Küçük jerkler yaparak jigi hareketlendiriyoruz. Şu sıralar burada balık yakalamak için slogan belli. Türk, öğün, çalış, mesafe yap. Yine bu uzak atış. Biraz bekleyeceğim suyun dibine inmesini. Biraz bekledik. Evet, yavaş yavaş saralım. Jerklerimizi ihmal etmiyoruz. Jig atarken. Evet, geldi bir tane. Bu sefer kıyıda geldi. Küçük bir çinekop. Hop bakalım buna. Ölçelim değil mi? Bu arada balık güzel ısırdı, ısırdı, ısırdı. Isırma.
Evet, bir tane de çinekop aldık. Bu çinekop kıyıda geldi. Aa, kıyıda kaçtı ha. Vallahi kıyıda kaçtı. Aa, aldı Mehmet abi. Ha?
Ortak da değil de olarak.
Abi var, lüfer var suda da. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Vur.
Bu da mı gol değil?
<laughs> Aha, orada balık ya. Yavaş. <laughs>
Ben kaç tane balık aldım?
Bir lüfer aldım. Bir tane çinekop aldım. Bir lüfer kaçırdım. 2-3'te vuruş var işte. Rüzgar karşıdan geliyor. Mesafe yapamıyoruz. Evet, geldi. Evet. Bir çinekop geliyor galiba. Evet. Kıyıda, kıyıda. Kıyıda. Bu kıyıda vurdu. Evet. Çinekop da aldık. Bu kıyıda vurdu. Şöyle bir boy.
Oğlum ağrıdı ya. Kaşık atacağım anasını satayım ya.
Duymuyor Mercan.
Şiş fırlatacağım diye kolum ağrıdı amına koyayım. Kaşık atacağım.
Abi pes etme, kol kasları gelişiyor.
Kolum ağrıdı amına koyayım.
Baksana adama. Hoppa.
Rastgele hocam iyi.
Abi sağ ol.
İyi yap. Sesli mesaj dinledik ama Cevdet de geliyordu. Gelmedi.
Ne bileyim, o gene balığı buldu herhalde orada.
Yok, beraberdik orada. Üçümüz de ayrıldı.
Bir yere uğradı o zaman. Aha geliyor aha. Lüfer beklerken yine bir çinekop daha aldık. Açıkta lüfer vuruyor, kıyıda çinekop vuruyor. Ana hedef lüfer olduğu için açığa atmaya devam ediyoruz. Mesafe yapsın diye de jig kullanıyoruz.
Uzağa atmak için birçok şeye gereksiniminiz var. Herkes ağır bir sahteyle uzağa atacağını düşünüyor ama bu bu kadar basit değil. Evet, uzak atışlar için güzel bir makina, güzel bir kamış, İp misinenizin kalınlığı. Bunların hepsinin önemi var. Bir vuruşta iyi bir sahteyi kötü malzemeyle atamazsınız. Bak, iyi bir sahteyi kötü malzemeyle atamazsınız. Rüzgar olmadığı zaman bu konuyu size daha detaylı açıklayacağım bir video olacak. Vuruş alıyoruz. Yani balık kendini gösteriyor ama nazlı. Yavaş diyoruz. İkinci hamleyi yapmıyor balık. Normalde lüfer çinekop grubu ikinci hamleyi yapar. Ama yapmıyor. Güzel atışlar, güzel balıklar. Haydi bakalım. Dur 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 dur. Abi kusura bakma, iki etti ya.
Hocam bir balık daha tutmazsan bütün balıklarını alırım, haberin olsun.
Abi hep senin olsun ya.
Ama heyecanlanıp geliyor.
Sıkıntı yok. Şimdi Mehmet abiyle iddialaştık. Balık tutamazsam çantadaki balıklar gidecek. Çok güzel attım. Alta asist taktığınız zaman buna dikkat edin. Bazen asist jike saplanabiliyor. Ara ara kontrol edin. Evet arkadaşlar. Bir akşam suyu burada sonlanıyor. Ne aldık? Bir tane lüfer aldık. Birkaç tane de çinekop aldık. Balık seyrek ama yakalaması zevkli. Ama arkadaşlarla sohbet zevkli. Karasu'ya gelip balık tutmak isteyen arkadaşlar bizi bulsun. Bizi bulmasa da meralarda illaki bizlerden birileriyle karşılaşır. Size her zaman yardımcı oluruz. Hava iyice karardı. Niye zorluyorum? Son 10 dakikadır birkaç tane vuruş aldım. Balık değildir dedim ama ya balıksa, değil mi? Bu ihtimali göz önünde bulunduruyoruz. 5-10 dakikada suyu dövmeye devam edelim.
Evet. Beklediğimize değdi. Bir balık geliyor. Evet, bir tane aldık. Küçük tabi. Bunu salıyoruz.